Matrix bir sistemdir Neo. Bizim düşmanımız da bir sistem. İçine girdiğinde etrafına bakarsın. Gördüklerinse öğretmenler, iş adamları ve avukatlardır. Kurtarmak istediğimiz insanların kendi akıllarıdır. Ama bunu yapana kadar bu insanlar hala bu sistemin bir parçasıdır. Ve bu yüzden onlar da bizim düşmanımızdır. Bunu anlamak zorundasın. Bu insanların çoğu kurtarılmaya henüz hazır değil. Ve bazıları o kadar çaresizce ve o kadar umutsuzca sisteme bağlı ki sistemi korumak için savaşmayı göze alacaklardır. Beni dinliyor musun Neo? Yoksa kırmızı giysili kadına mı bakıyorsun?
Ben...
Yeniden bak. Dur.
Bu gerçek değil mi?
Gerçek olan nedir? Gerçeği nasıl tanımlarsın? Eğer hissedebildiklerinden, kokusunu alabildiklerinden, tadıp görebildiklerinden bahsediyorsan onlar beynin tarafından yorumlanan sinyallerdir. İşte senin bildiğin dünya bu. 20. yüzyılın sonunda olduğu şekilde. Sadece sinirsel etkileşimli bir simülasyonun parçası olarak var. Buna Matrix diyoruz. Sen bir düş dünyasında yaşıyordun Neo. İşte dünyanın günümüzdeki hali bu. Gerçeğin büyük çölüne hoş geldin. Peki Matrix nedir? Kontrol. Matrix, bilgisayar tabanlı bir düş dünyasıdır. Bizi kontrol altında tutmak için üretilmiştir. İnsanoğlunu bir tek şeye dönüştürür. İşte buna.
Hayır. Hayır, buna inanmıyorum.